Mehdi insanın aklına alabileceği en şefkatli, en güzel, en iyi, en dürüst, en samimi, en candan hayat neyse onu sunacaktır.
İnşallah.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Çünkü Allah mükemmel. Sonsuz mükemmel değil mi?
Maşallah, evet.
Sonsuz mükemmelliği Mehdi'de tecelli ediyor.
İnşallah.
Bir yönüyle. Yani tabii sonsuz, yani sonsuz değildir ama olabilecek en iyi şekliyle, bir insanda olabilecek en iyi şekliyle, en güzel şekliyle, en güzel şekillerinden biriyle Mehdi'de zuhur edecektir.
Evet. İnşallah.
Dolayısıyla o devirde insanların, bir kısım insanların deccaliyete hizmet edecek şekilde açıkladıkları kan kövdeyi götürecek mantığı, koyu taassup olacak mantığı, sanatta bilimde gerileme olacak mantığı, şeytani, e, deccali e, izahlardır.
Evet.
Hı hı.
İnşallah, evet.
Tam zıt. Bilimde, sanatta, kültürde, estetikte, sanatta, güzel olan her şeyde insan aklına alabileceği en yüksek noktada gelişme olacaktır Mehdi devrinde.
İnşallah.
İnşallah.
Bu Allah'ın bir lütfu olarak meydana gelecektir.
İnşallah.
Her şeyde bir düzgünlük, estetik, temizlik hakim olacaktır. İnsanlar birbirinin yüzüne dimdik bakacak işte o zaman.
İnşallah.
Sevinçle.
Evet, inşallah.
Çocukları sevebileceğiz. Sokakta çocuklar koşturacaklar. Yaşlı annelere saygı gösterecek, baba, dedelere saygı gösterecek. Hastanelerde hastalardan para alınma olayı kalkacak.
Elhamdülillah.
Hı hı.
İnşallah.
İnşallah.
Hapishaneler boşalacak.
İnşallah.
Mahkemeler daha çok böyle <laughs> sohbet ettikleri yer olacak inşallah hakimlerimizin.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah. Ee, cezaevleri bomboş olacak. Dolayısıyla onlar e, binaları bambaşka amaçlar için, güzel amaçlar için, daha güzel amaçlar için kullanılacak.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Ee, bu çağın başlamasına çok az kaldı.
Hı hı.
Ama tabii bunu insanlar gittikçe daha çok hak edecek hale geliyorlar. Mesela Türkiye'de Müslümanlık gittikçe güçleniyor.
İnşallah.
Dünyada Müslümanlık gittikçe güçleniyor. Darwinizm geriye çekiliyor. Haşa dine, İslam'a karşı olan, yani adeta haşa meydan okuyan bütün düşünceler şu an yerle bir.
Evet, inşallah.
Dolayısıyla Allah'ın Hadi ismi yoğun olarak tecelli ediyor.
İnşallah.
Bunun sonucunda e, tabii olarak, tabii akışıyla Mehdi'ye zuhur edecektir.
Hı hı.
Yalnız Mehdi'ye daha önce de söylemiştim. E, o kadar şaşırmaz insanlar Mehdi'nin zuhurunda. Yani şaşırmayacaklar, makul karşılayacaklar.
İnşallah.
Yani öyle akış olacak ki doğal karşılayacaklar.
Hı hı.
Mesih'in çıkışında da aslında Mesih'i de yine normal karşılayacaklar.
İnşallah.
Yani şimdi öyle görünüyor ama bakın görün o zaman vakit geldiğinde çok seveceğiz Mesih'i ama herkes kendi evladı gibi, babası gibi, kardeşi gibi, canı gibi sevecek Mesih'i.
İnşallah.
Ama normal karşılayacaklar.
Normal karşılayacak.
<laughs>